Yeah. Yeah. Gel buna gel buna gel. Dur. Yeah. O SİKUŞ geldi. Kuş iki ya. Sakın sıçma omzuma, ağzına sıçarım senin. SİKUŞ. Bak. Ne yapar? Mesela şurama dokunayım, orama dokunmaya çalışacak. Bak şimdi izle. Bak gaga atmaya başlayacak orama. Şöyle yapıyorum şimdi mesela, bakayım. Yapsana geri zekalı, hep yapıyordun amına koyayım. Şu sakallarım vardı bir ara. Sakallarımla oynuyordum. Ba.
Annenizi sikmemi istemeyin.
Salak yeğenim, kırk bir Türk lirası fışkırttı. Kumru A iyi geldi.
Kumru A I geldi. Gel. Yeah. Çok tatlı değil mi chat? Kuş iki amına koyayım. Kuş iki, kuş iki. Aslanım benim ya. Oğlum seni ham yaparım baba. Kuş iki ya. Ananı götünden sikeyim. Bir götün dursun ya. Orospu evladı sıçtı üstüme ya. Sus lan. Salak piç ya. Niye sıçıyorsun? Niye sıçıyorsun? Niye sıçıyorsun amına koyayım? Niye sıçıyorsun?
Seks de bakayım. Seks de, seks de. Seks de. Desene oğlum, dün seks diyordun amına koyayım ya. Oğlum ağzıma niye girdin? Seks de, seks de.
Oğlum bak seni harbi fena ederim. Bak zaten üstüme sıçtın. Yarak salatası bile geldi üstüme sıçtı ya. Ne var? Bok var amına koyayım ha. Bok var. Peçetede oğlum peçete gör, peçeteye tiki var amına koyayım. Vallahi peçeteyle şeye tiki var. Ee, adını siz getirin. Pet şişe. Bir de poşet. Poşete fena tiki var. Poşeti hışır hışır yaptığım zaman deliriyor orospu çocuğu. Kafayı sıyırıyor. Yemin ediyorum kafayı sıyırıyor. Bak o da duydunuz mu? Bak. O. Ananı amını. <laughs> İşte. Anneni sik işte. Anneni sik. Oğlum bak. Hayırdır oğlum, bana racon mu koyuyorsun amına koyayım sen? Pezevenk. Seni sikerim ha. Piç. Ananı. Biraz sinirlendi. Oğlum peçet peçeteden ne istiyorsun amına koyayım ya? Yarrak mı var peçetede anlamadım ki. Sıçtığın peçete işte. otuz bir bağımlısı galiba. Sikuş. Kabardı orospu çocuğu. Delirdi ha. Amına oğlu kuş. Kumru ee amına koyayım. Oğlum sen beyinsiz misin? Sen mal mısın? Ben su ısıtıp geliyorum. Sen takıl orada. Yarak kafalı seni. Ha bunu da götüne sokarsın. Ha. Gel gel gel. Gel oğluşum. Canım oğluşum gel. Yeah. Chat nasıl? Sikuş'u sevdiniz mi? Sikuş Reis'i sevdiniz mi? Yeah. Kafa dansı yapmıyor ya. Onu öğretemedim. Pirno porni gel öpeyim. Dur oğlum sakin ol, öpeceğim. Kafasını uzatıyor bak.
Sikuş çay getirdim bak, yakma kendini, ananı sikerim seni. Her şeyi merak edip üstüne atlıyorsun. Bunun da atlarsan yemin ediyorum gagan yanar. Ananın amını görürsün çay tabağında. Gel gidelim, peçeteni de götüreyim sana, hadi piç. <laughs> Sen gel.
Selamun aleyküm. Nasıl Sikuş, iyi mi? Bayağıdır göstermiyordum size. Sikuş'u sevdiniz mi? Piç diyor değil mi kuş? Cici kuş diyor, piç diyor. Ee, bir şeyler daha söylüyor ama neler söylediğini yayında sesli söyleyemem arkadaşlar. Bazı kişilere sövüyor. Çok büyük kuş. Çok büyük kuş arkadaşlar. Bazı kişilere sövüyor, çok büyük kuş.
Aa, oyunu başlatmadık değil mi? <clears throat> Biri. Silivri kuşu. Yani kime sövdüğünü söyleyemem ama sağlam küfür ediyor birilerine. <laughs> TikTok A F K para var. <laughs> Asiktir abi, kedilerle yapıyorlar değil mi bazıları? Sikuş'a Silivri yakındır, öyle söyleyeyim size. Harbi Silivri yakındır Sikuş'a. Önüne gelene küfür ediyor. Hakaret davası yese cezaevinden çıkamaz amına koyayım.